Merhaba güzel yavrum, nasılsın? Bugün ikinci sınıf matematik dersinin son konusuna başlıyoruz. Tartmaya, yani kütle ölçüsüne. Ölçü konusuyla ilgili daha önce öğrendiklerimiz uzunluk ölçüsü vardı. En son bundan önce işlediğimiz konu. Uzunluk ölçüsünde standart olan ve olmayan ölçme araçları vardı, değil mi? Hatırlıyorsundur onları. Standart olmayanlar adım, ayak, karış, kulaç, parmak. Standart olanlar ise kırık metre, şerit metre, metre ve cetvel, bir de mezura vardı. Sonra zaman ölçüsünü öğrenmiştik. Zamanımızı saatle veya takvimle ölçüyorduk. Evet, tartma konusu çocuklarım kütle ölçme. Tartma aracı da kullanılan alana göre değişiyor. Şimdi şöyle bir büyüteyim de birlikte inceleyelim. Evet. Bunlar tartı araçları. Pazarcılar eşit kollu teraziyle tartıyorlar. Eşit kollu terazi pazara çıktığında görmüşsündür. Şöyle iki bölümü vardır. Şurası ve şurası, bunlara kefe denir. Bakın şurası da dengede olması gerekir şuranın da ölçümün tam olması için. Buradan anlarız. Nasıl yaparız? Ağırlıklar vardır. Yarım kilogram, işte 250 gram, 1 kilogram. O ağırlığı şöyle şuraya koyarız. Şöyle. Sonra tartacağımız neyse, diyelim ki elma, onu da buraya koyarız. Bu neye benziyor biliyor musun? Tahterevalliyi düşün. Tahterevalinin iki ucuna iki kişi oturduğunda ağır olan kişinin oturduğu taraf aşağıda olur. Hafif olan yukarıda kalır. Tıpkı onun gibi. Diyelim ki buraya 1 kilogramlık bir ağırlık koyduk. Buraya da birkaç tane elma koyduk. Eğer elmalarımız 1 kilogram ise şurası dengede olur. Eğer elmamız 1 kilogramdan az ise daha yukarıda olur, çok ise aşağıda olur. Daha ileride göreceğiz. Sonra çocuklarım, kuyumcular hassas terazi kullanırlar. Çünkü kuyumcuların tarttıkları varlıklar daha azdır. Onlara hassas ölçmek gerekir. Marketlerde görüyorsunuz elektronik terazi kullanılır. Kilomuzu ise baskülle tartarız. Şimdi aşağıdaki alıştırmaya geçelim. Mesleklerin görselleri var de ölçme araçları var. Şöyle görünüyor mu? Biraz küçülteyim bakalım. Evet. Ölçme araçlarına bakıyorum. Mesura, ondan sonra 1 litre, sonra bir eşit kollu terazi ve para.
Şuraya bakalım. Hemen şurada terziyi gördüm. Terzinin numarası kaçmış? 2. O zaman terzi ne kullanır bunların içinde? Mesura. Buraya da 2 yazıyoruz. Burada para kasası var. Bunun bankacı olduğunu düşünelim. Peki bankacı neyi ölçer, neyi hesaplar? Parayı, değil mi? İkisine 4 yazıyoruz. Manav eşit kollu terazi. Sütçü, süt sıvıdır değil mi? Sıvıları neyle ölçüyorduk? Litreyle ölçüyorduk. Evet. Bu sayfayı bitirdik. Diğer sayfaya geçelim. Aşağıdaki ürünlerden kilogramla satın aldıklarımızın altındaki kutucuğu maviye ve tartmadan taneyle satın aldıklarımızın altındaki kutucuğu ise sarıya boyayalım. Sen istersen boyamadan diyelim ki şöyle yapabilirsin. Kilogramla satın aldıklarımıza tik atabilirsin. Göz atalım. Muz var. Muzu kilogramla satın alırız değil mi? Kalem taneyle, havuç kilogram, pirinç kilogram. Şöyle hepsine birden bakalım mı? Evet. Bunlar kilogramla satın aldıklarımız. Bisikleti kilogramla almayız değil mi? Taneyle. Çantayı da yine aynı şekilde. Ayakkabıyı da, masayı da. Evet. Bu sayfada bitti. Diğer sayfaya geçiyoruz. Terazilerdeki ürünlerin ne kadar olduğunu tik işaretiyle işaretleyelim. Bakın ağırlık 1 kilogrammış. Büyütüyorum tekrar. Hani biraz önce demiştik ya eşit kollu terazinin dengede durması gerekir diye. Ah, burada da elmalar var. Çocuklarım şu 1 kilogram. 1 kilogram yukarıda kalmış, elmalar aşağıda kalmış. Neyi gözümüzün önüne getiriyorduk? Tahterevalliyi. Ağır olan aşağıda oluyordu değil mi? Demek ki bu 1 kilogramdan çok aşağıda olduğu için. Burada ikinciye bakıyoruz. Tam dengede bakın. O zaman 1 kilograma eşit. Üçüncü görselde 1 kilogram daha aşağıda. Portakal mı bu? Portakal da yukarıda. Kilogram aşağıdaysa bu kilogramdan daha az demektir değil mi? Kilogramdan az. Evet. Verilen bilgilere göre alışveriş arabalarına konulacak ürünlerin toplam kaç kilogram olduğunu altlarına yazalım. Burada ürünlerin kaç kilogram olduğu verilmiş. Mesela un 10 kilogram, fındık 1 kilogram, soğan 3, patates 5, fasulye 2, reçel 1 kilogrammış. Şimdi ne almış? Bir file soğan 3 kilogram, bir file patates 5 kilogram, bir çuval un 10 kilogram. Toplayalım. Kaç eder? 18. Alışveriş arabasının altına 18 kilogram yazıyoruz.
2 paket fasulye 2 kilogramdı. 2 paketse 4 kilogram olur değil mi? 2 paket fındık yine 2 kilogram 2 paket dediği için. 1 kavanoz reçel 1 kilogram. 1 file soğan 3 kilogram. Toplarız yine 4, 6, 7, 10 yazacağız alışveriş sepetine. Üçüncü alışverişe geldik. 2 file patates. Patatesin bir filesi 5 kilogramdı. 2 file 10 kilogram eder. Soğan bir fileymiş 3. Fındık 2 paket 2. 2 paket fasulye 4. Toplayalım. 10, 13, 15, 19 yazıyoruz. Geldik son sayfamıza çocuklar. Evet, burada yine eşit kollu terazi verilmiş. Şimdi büyütüyorum biraz. Emrah terazinin bir kefesine kütle ölçülerini, diğer kefesine de satılan ürünü koyuyor. Boş kefeye koyması gereken kütle ölçülerini örnekteki gibi boyama yaparak gösterelim. Şimdi örneği inceliyorum çocuklar. Şöyle büyüteyim. Bakın, muz 3 kilogram. 3 kilogram için kaç tane ağırlık boyamış? Bir tane tam, bir tanesinin de yarımı. O zaman her bir top kaç kilogramı gösteriyordur sence? Her bir top 2 kilogramı gösteriyordur değil mi? Şurası 2, yarım da 1, o zaman 2, 1 daha 3. O zaman her 2 kilogram için bir tane top boyayacağız. Şimdi ben bununla boyamayı başarabilecek miyim bilmiyorum. Deneyeceğim. Şöyle yapayım işaretleyici. 10 kilogrammış çilek. Şimdi bir tane boyadım. 2. Bir tane daha boyadım. 4, 6, 8, 10. Evet, bunun hepsini boyadık. Şimdi ne bu? Limon mu? Ayva mı? Armut mu? 5 kilogram diyor. Bir tanesini boyadım. 2 kilogram demekti ya. 2. Bir tane daha boyadım. 4. Ama olmadı. Ne yapacağım? 4 oldu. 5 taneyi 5 kilogramı göstermem lazım. Bir tanesinin de yarısını boyayacağım. Evet. 7 kilogram için şimdi bir tane boyadım. Çok gitti. Bir tane boyadım. 2. Bir tane daha boyadım. 4. Bir tane daha boyadım. 6. Bunun da yarısını boyayacağım. 7 olacak. Anladın mı? Evet. Diğerine geçelim. 4 kilogram. 4 kilogramda Bir tane boyadım 2, bir tane daha boyadım 4. 1 kilogram için ama bir tanesi 2 kilogramı gösteriyor diyor. O zaman bir tanesinin yarısını boyayacağım. 8 kilogram için 2, 4, 6, 8. Evet. 6 kilogrammış karpuz. 2, 4, 6. Elma 9 kilogrammış. Şöyle kaydırayım iyice görmen için. 9 kilogram şöyle 2, 4, 6, 8. Bir tanesinin de yarısını boyayacağım. 1 gösterecek 9. Evet, bitti. Evet, sonucu aynı olan işlemleri eşleştirelim. O zaman önce hepsi işlemlerini yapalım mı? 3, 4 daha 7, 3 daha 10. 30, 40, 50, 5, 10, 15, 30, 17, 10 daha 27, 20 daha 47, 8, 12 daha 20, 20 daha 40, 8, 8, 16, 4 daha 20. 20, 15 daha 35, 25 daha 60. Bu taraf bitti. Hadi bakalım şimdi burayı yapalım. 30, 47, 40, 10, 20, 60 ve 50. Şimdi eşleştireceğiz. Buradan eşleştirmeyi şöyle yapalım mı? Evet. Bitti. Dinlediğin için, çalışmaya devam ettiğin için çok teşekkür ederim. Seni seviyorum. Görüşmek üzere.